Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir video çekeyim dedim. Mbappe'nin şeyini bulacağız arkadaşlar. Olduğu şey. B değil arkadaşlar. Ben D diyor, yo A diyorum. A doğru cevap arkadaşlar. Arkadaşlar Mısır'ın logosunu <coughs> arkadaşlar C diyorum. Ben C diyorum. Muhammed Salah ve doğru cevap. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Bire ne dediniz, ikinciye ne dediniz. Bonaventura. Arkadaşlar B diyorum ben buna, B. Çünkü İngiltere arkadaşlar B böyle miydi bir bakalım. A C'ymiş. Evet, Delaney. Delaney Almanyalı olabilir. D diyorum ben. D diyorum ben. Danimarkalıymış arkadaşlar. Bildiğim futbolcuları çıkarsanız Mandzukic. Arkadaşlar bu kesinlikle A bence. Bu bence A arkadaşlar. Aynen bak A arkadaşlar. Thilo Kehrer. Portekizli olabilir. Ya da Almanyalı C olabilir. Evet C. Almanyalı çıktı. Cortez. Türk değil ki bu. Nereden çıkardın Türk'ü? C veya D arkadaşlar. C mi D mi bakalım bir. Belçikalı. Belçikalıymış. Türkiye'li değil çünkü. Alexis Sanchez. Bu Alexis Sanchez'i bilmiyorum. Bence C Portekiz. Şiliymiş. Portekizli yüzü yok zaten de. Kafadan attım onu. Bale, Real Madrid'li oyuncu, B şıkkı diyorum ben. Ya da arkadaşlar biraz aynen B şıkkı diyorum. Doğru. Galler. Van Dijk. Van Dijk geldi. Van Dijk. Selamun aleyküm. Azerbaycanlı mı lan Van Dijk? Oha yani. Azerbaycan koymuşlar adamlar. Allah Allah. Arkadaşlar Azerbaycan. İbrahimovic. Adana veya Bursa. A veya B arkadaşlar.
Ve A çıktı. Evet, çünkü ismi hatırlıyorum böyle İbrahimovic'in şeyini. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Nerelisin oğlum sen? Bursa diyorum ben. Oy, Ceyhan'mış. C'ymiş. Falcao! Radamel Falcao. Falcao'nun şeyini bilen var mı? C herhalde. O A mı? A'ymış, Kolombiyalı. Wilson. Evet, tabii ki de o A veya B olabilir. A veya B bu. Bence. Ne? Aynen. Evet. Pogba. Pogba geldi. Arkadaşlar C diyorum ben. Pogba'ya C diyorum. Ay, Fransa çıktı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.